Merhaba arkadaşlar, E-Rehber YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda şifresini unuttuğunuz Instagram hesabınıza nasıl erişim sağlarsınız, şifrenizi nasıl değiştirirsiniz onu göstermeye çalışacağım. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup bu videoyu beğenirseniz çok memnun olurum. Şimdi videoya geçelim. İlk olarak Instagram hesabımıza giriş yapıyoruz. Şöyle ben ekran resmini açamadığım için, hesabın ana ekranını videoya alamadığım için şöyle resim üzerinden göstereceğim. Ana ekranda sizi şöyle bir ekran karşılıyor. Şöyle bir menü karşılıyor. Kullanıcı adınızın ve şifrenizin girebileceği alanlar var. Bir de giriş yap var. Onun altında da giriş yapmak için yardım al diye bir seçenek var. Bu butona tıkladığımızda, yani bu seçeneğe tıkladığımızda uygulamamız bizi şöyle bir ekrana yönlendirecek. Şu an siyah bir ekran görüyorsunuz. Evet, hesabını bul diye bir ekrana yönlendirecek. Buraya ne yapmamız gerekiyor? Kullanıcı adını biliyorsanız hesabınızın kullanıcı adınızı girmeniz gerekiyor. Bilmiyorsanız e-posta adresinizi, tabii ki hesabın kayıtlı olduğu e-posta adresini girmeniz gerekiyor. Bunu da bilmiyorsanız telefon numaranızı girmeniz gerekiyor. Ben kullanıcı adımı biliyorum. O yüzden kullanıcı adımı gireceğim. Nostaljik. Evet. Şöyle müzikler. Bu benim şifresini unuttuğum hesabım. Şifresini bilmediğim ve şifresini değiştirmek istediğim hesabım. İleri dediğimde şurada iki seçenek beliriyor. E-posta gönder ve SMS gönder şeklinde. Şayet hesabınızda telefon numaranız kayıtlıysa SMS gönder şeklinde de bir seçenek çıkacak. Şayet telefon numaranız yoksa hesabınızda sadece e-posta gönder diye bir seçenek çıkacak. Bende numara var. O yüzden daha pratik olması için SMS gönder diyeceğim. E-posta gönder dediğinizde de aynı işlem olacak. Yani Instagram size bir kod gönderecek ve o kodu bu alana girmenizi isteyecek. Telefon kendi kendine otomatik olarak kodu oraya girdi. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Biz hesabımıza erişim sağladık ama şifreyi bilmiyoruz. O yüzden şifremi unuttum diyeceğiz. Ana ekrana, yani profil sayfanıza girin. Sağ alt köşedeki simgeye dokunarak, sağ üst köşedeki 3 çizgiye dokunarak şu menüye erişin. Ardından ayarlar. Şurada gördüğünüz üzere 1, 2, 3, 4, 5. sırada güvenlik diye bir seçenek var. Ona dokunun ve şifre. Şifre seçeneğini tıklayın. Şimdi burada şifre değiştirme ekranındayız. Mevcut şifrenizi girdikten sonra iki tane şifre, yeni şifreyi iki defa girip şifrenizi değiştirebiliyorsunuz. Fakat biz şifremizi unuttuk. Ne yapacağız? Şifremi unuttun diye bir seçenek var. Şifreni mi unuttun? Ona dokunacağız. Ona dokunduktan sonra karşımıza şöyle bir ekran geldi. Yani e-posta adresimize hesabımızın şifresi gönderildi. Şimdi hesabımızın şifresi gönderildi. Ne yapıyoruz? Hesabımıza, yani mail hesabımıza erişiyoruz. Şöyle mail hesabımıza erişelim. Yani gelen maili görebilmek için Gmail'ime ben tarayıcı üzerinden giriyorum. Muhtemelen de sizde uygulama vardır. Uygulama üzerinden mailinizi kontrol edin. Instagram size bir sıfırlama şifresi kodu gönderecek ve gördüğünüz üzere gelmiş.
Şurada Instagram işte nostaljik müzikler şifrenizin sıfırlanmasını istiyor musunuz diyor. Reset Password diye bir mavi bir buton var. Ona dokunduğunuzda sıfırlama işlemi başlatılıyor. Instagram üzerinden de bu ekrana girebilirsiniz. Tarayıcı üzerinden de direkt girebilirsiniz. Ben Instagram tercih ediyorum ve buraya iki tane yeni şifre giriyorum. İki yeni şifreyi buraya girdikten sonra şifrem değişmiş oluyor. Artık yeni şifremle Instagram hesabıma doğrudan erişim sağlayabiliyorum. Şifre değiştirme ve hesaba erişme işlemleri bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Umarım bir yararı olmuştur. Tekrar kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.